Enemy down. Enemy. Enemy down.
Vay be, vay be aslanım. Nasıl uçuyor ama. Karşım o adamlar nasıldı? He? Hile mi acaba? Öyle bug falan var mı? Hiç bilmiyorum ki, hiç denk gelmedim. Quit. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile Lite'da oyunun en efsane geldim.
Enemy.
Evet, oyunda en nefret ettiğim ve en berbat kullandığım silahla başladım. Bana güzel bir silah. Oha oğlum, dalga mı geçiyorsun? üç tane M on altı verdi. Ver oğlum şu kaskı. Hay S on iki K. Bugünkü konumuz buydu ve buldum. Ne kadar şanslıyım. Kardeş.
Enemy down.
Abi bu silaha bayılıyorum ya. Hayırdır? Bak bu silah rakipte olunca o kadar seni bozucu ki. Ben de olunca o kadar eğlenceli oluyor ki. Ay, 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 dur bir saniye kardeş.
Enemy down.
Yer mi Anadolu çocuğu lan? Elimde S on iki K var var ya, kim varsa şu an gelse şu an affetmem. Tut da şu bombayı da. Ha bak bu çok saçma değil mi? Alt katta bomba ama sanki buradaymış gibi gösteriyor. Resmen kafa karıştırıcı bir şey. Tamam. Son adam nerede bakayım? O gelmiyorsa ben ona geleyim.
Enemy. Enemy down.
Aslanım, elimde S on iki K var kardeş.
Enemy.
Bot Bey, ayık olun.
Enemy down.
Karşındaki Bay Doğan. <laughs> Bugün bu silahla bakalım neler yapacağız. Abicim o işaret şey benim. İnşallah bir ekip vardır da burada güzel bir S on iki K şov yaparız ya. S on iki K tam, e, küfür yemelik bir silah arkadaşlar. Tekrar eski haline getirmişler. Aşırı sinir oldum. Oyun yapımcılarına birazcık kulaklarını çınlattım yani. Her öldüğümde çınlattırmaya devam ediyorum. Arabamı... Ya bak konuşmaya daldım, arabayı çaldı.
Enemy.
Okey. Oo. Aga M S.
Enemy.
Bak kardeş. Sen de gel. Zıplaman bir şeyi değiştirmez Anıl kardeş. <laughs> Abi işaret şeyini beleşten konduk arkadaşlar. S on iki K'nın gerçekten şakası yok. Efsane vuruyor. O kadar güzel vuruyor ki tam küfür sövmeli. Şu M K'yı da alırsam. Alayım mı? Alayım. M K çok vuruyor arkadaşlar ya. Kullanmak lazım. Yeni bir işaret fişeği daha. Oğlum bu oyun bayağı işaret fişeği attı ya bu. Geliyorum. Burada bana emanet olan bir şey varmış. Yılan. Ne yapıyor la eski sevgilim?
Enemy down.
Hmm. Atlasan oradan bir aşağıya.
Enemy. Enemy down.
Aga. Hayırdır lan? Var mı bir daha? Oh.
Enemy. Enemy down.
Ya senin gibi birini arkalamak yakılış. Aga var ya. Çok iyi şekilde arkadaşlar aldık. Bakın S on iki K'nın gücünü şu anda anlayabilirsiniz. Gerçekten hiç şakası yok aga. dört kişiyi çatır çutur yedi vurdu üç kişiyi bir anda. S on iki K mı be? Bir ekip daha geliyor buraya da, bir dakika ses duyuyorum ama. Hah, buradaymış. Ha, bot. Lan.
Enemy.
Bot değil.
Enemy down.
Ama bot gibi. Tamam. İki kişiyi daha baydık. Oğlum ne oluyor burada?
Enemy down.
Aga ne oluyor lan? Bak ben basılacak adam değilim. Baskını bir tek ben yaparım. Ona göre. M K'da uzatılmış şarjör lazım. Aşırı şekilde, acil şekilde. Bak kaldırıyor smoke'lam şimdi. Kardeş. Allah Allah.
Enemy.
Kaç kaç. Bu sanacak beni evin içinde ama bilmiyor ki ben beynimi kullanıp dışarı çıktım. Uzaktaki kar doksan sekizi vardı. İnşallah bana vurmaz. Okey. Oğlum ne yaptınız burayı? Bulutları yere indirmişler.
Enemy.
Oğlum bu adamlar sağlam ha.
Enemy down.
Son bir kaldı herhalde.
Enemy.
Seni de lobiye alalım.
Enemy down.
Pedro abi. Uuu, S on iki K'nın gücü ne ya? Mükemmel ötesi ama sinirinizdeyse mükemmel ötesi. Rakipte olunca gerçekten o kadar sinir bozucu ki anlatamam. Vallahi. <laughs> Dur şu bombayı siz bir tutun. Lan. Lan! Ya abi bu nasıl bir bak ya? Bombayı kendi kendine attı ya. Ya ben böyle bug'ın içine ya.
Enemy down.
Abi yapma, gözünü seveyim.
Gelen giden. Gelen giden. İnşallah bu elde S on iki K buluruz. Biraz önceki el çok güzel bence. İşleri başardık diyebilirim. Oo kardeşim selamünaleyküm. Bana vurmayın tamam mı? Klavyeyi alayım. Pompik de bayağı vuruyor ya. Pompiklerin hasarını gerçekten arttırmışlar. Scar güzel oldu. Scar M dörtten şu an daha çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Ne bileyim. Güncelleden sonra daha güzel gelmeye başladı. Yani her güncellede favori silahım değişiyor gibi bir şey derken S on iki K değil. Aha, S on iki K. Aga bu videoyu buraya kadar izleyenler yorumlar kısmına S on iki K yazarlarsa sevinirim arkadaşlar. Bakalım kimler bizleri buraya kadar izliyor. Aslanım S on iki K'm var. Hayatta kaçmam lan şu an. Lan lan dur, ekran dönmedi. Kör oldum. Gel. Bak bak oğlum, adam miniyle sıkıyor. Gel hadi. Gel. Tamam. Sen ne yapıyorsun lan? İnternetim gitti. Kardeş alo. Lan Allah, A F K sandım meğerse adam beni bekliyormuş. S on iki K ile bir üç kişi daha aldık ya. Siz ne yapıyorsunuz? Gelin bakayım böyle. Gelin bana doğru. Aferin. Beleş üç kilo. S on iki K esasında beleş üç kilo aldık arkadaşlar. Bakın videolarda S on iki K kullanmayacağım. Sadece bu videoyu özel kullanıyorum. Günde en az beş ayın ikisinde S on iki K'ya ölüyorum. Lütfen kullanmayın, kullandırtmayın falan diyormuşum. <laughs> Ya sinir bozucu bir silah ama gerçekten aşırı güçlü. Şakası yok, silahın hiç affetmiyor. Yani bir dört kişi bu silahla üstüne rushladığını düşünsene senin. Abi çıldırırsın yemin ederim. iki saniye sürmez ölmen ya. Hmm. Uzakta botlar var. Arabayı çalmışlar. Aha. Şu botu ben bir. Yalnız iki hiç de fena olmamış mı ya? Hop. Ay. Ay kardeşim. Hem arkalısın hem vuramıyorsun, olmuyor böyle şeyler bak. Çok iyi almadık mı sizce arkadaşlar? iki x'in hassasiyet ayarı güzel olmuş bu arada. Yakında hassasiyet ayarı videosu atacağım. Daha ayarlarımı tamamlamadım ama bazı sıkıntılar var şu an. Şimdi öl bakayım da ben ölürsem falan Allah muhafaza, sen de yanıma gelmiş olursun. üç x güzel. Lan biri var. Okey. S on iki K'mın gücüne bakarsın.
Oy.
Enemy down.
Adam iyi beklemiş orada. Kiti basalım da. Büyük ihtimal önümden falan gelecek bu son adamda. Ana. Ay. <laughs> Alan. Arbalet dışında silah vermiyor. Ha bizon mutant. Böyle de son iki verir mi acaba? Oğlum adamlar rush attı lan. Aga.